Merhaba arkadaşlar, Paraşüt Genel Tanımlar ve İşlemler video eğitimine hoş geldiniz. Ben Videmy eğitmenlerinden Kadir Bayar. Freelance tasarımcılardan tutun da global şirketlere kadar her işletme yapısında finansal gelir gider takibi çok önemlidir. Bu temel finans işlemleriyle geçmişteki gelir ve gider raporlarınız, bulunduğunuz zaman diliminde veya ileriye dönük finansal bilgileriniz, işinizi geliştirmede nasıl kaynaklar üretebileceğinizi size söyleyecektir. Haliyle bu tür raporlamalar ile hangi ürün ve hizmetlerde daha çok başarılı ve karlılığı sağladığınızda görmüş olursunuz. Bu konuda Türkiye'deki yeni ve önemli girişimlerden biri olan Paraşüt ile freelance tasarımcılar ve reklam ajanslarına yönelik gelir gider takibini nasıl kolaylıkla yapabileceğinizi sizlere anlatacağım. Paraşüt eğitim serisi dört farklı eğitim setinden oluşmaktadır. İlk eğitimimiz olan Paraşüt yüz bir, Genel Tanımlar ve İşlemler eğitimi ile Paraşüt'e giriş yapmış olacağız. Diğer eğitimler ile de finansal veri işlemleri, fatura işlemleri ve son olarak da mobil uygulamalarını inceleyeceğiz. Videmy ile iyi öğrenmeler.